Herkese merhaba, ben Naciye Kesici. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere mantı salatası tarifi vereceğim. Hemen yapımına geçiyorum. Tenceremde kaynamış suyuma bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. 500 gram mantımı koyuyorum. Ben fırınlanmış mantı kullanıyorum. Siz istediğiniz her tür mantıyı kullanabilirsiniz. Şimdi güzelce karıştırıyorum. Mantılarımı hafif diri kalacak şekilde haşlıyorum. Mantım artık haşlandı. Dediğim gibi çok haşlamayın. Hafif böyle ağza gelsin. Şimdi altını kapatıyorum. Süzeceğim. Süzdükten sonra bir kaba alacağım. Mantımı süzdükten sonra bir kaba aldım. Şimdi üzerine şöyle 2 yemek kaşığı kadar ayçiçek yağı ilave ettim. Güzelce karıştıralım. Neden yağ ekledim? Çünkü mantımızın soğumasını bekleyeceğimiz için birbirine yapışmaması için yağ ekledim. Tamam, güzelce karıştırdım. Şimdi mantılarımı soğumaya bırakıyorum. Mantım soğudu. Şimdi diğer malzemelerimi ilave ediyorum. 3 adet közlenmiş kırmızı biberimi ince ince doğradım. Onları ekliyorum. 4 dal yeşil soğan, 3-4 dal dereotu ve maydanoz, 2 adet kornişon turşumu, onları da güzelce doğradım ve ekliyorum. Sevmediğiniz yeşillikler varsa eklemeyebilirsiniz. Eğer evinizde taze nane bulunuyorsa taze nane de çok yakışıyor. Ondan da ekleyebilirsiniz. 1 çay bardağı mısır, 1 su bardağı haşlanmış nohutumu da ilave ediyorum. Şöyle güzelce karıştıralım. Şimdi sosumuzu da ilave edelim. Yarım limon suyu, yarım tatlı kaşığı tuz, 2 yemek kaşığı nar ekşisi. Tadına bakarak tekrardan ilave edebilirsiniz. Limonunu, tuzunu, dilediğiniz miktarda ayçiçek yağı veya zeytinyağı ilave edin. 1 çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı da karabiber ilave ediyorum. İyice karıştıralım. Bütün malzemeler birbirine güzelce karışsın.
Çok doyurucu bir salata oluyor. Ben özellikle günlerde yapıyorum bu salatayı. Gördüğünüz gibi gayet de kolay yapımı. Salatam gördüğünüz gibi servise hazır, muhteşem gözüküyor. Şöyle kaselere servis yaparak misafirlerinize ikram edebilirsiniz. Mutlaka denenmesi gereken bir salata. Deneyin, denerseniz yorumlarınızı bekliyorum. Yeni ve farklı tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.